Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki burçların kahve fallarına bakmaya devam ediyorum. Eğer bu video karşınıza çıktıysa sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak burcu olanlar, fincanı sizin niyetinize kapattım. İsteklerinize, dileklerinizde bulunun. Bakalım fincanım Oğlak burçları için neler söylemiş, hep beraber dinleyelim. Nacizane ricam, emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip ufak da olsa bir emoji bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız da çok çok sevinirim. Genel kahve falımın bakımını da yaptım. Onu da dinleyebilirsiniz. Evet sevgili Oğlak burçları, artık kendinizi soyutlamaktan vazgeçmeniz gerekiyor. Dostluğunuz çok sert olabiliyor. Nasıl sert? Yani sonuna kadar dost kalıp sonuna kadar sevebiliyorsunuz ama düşmanınız da bir o kadar aynı. Yani her şeyin en iyisini yapmaya çalışıyorsun. Her ne olursa olsun güzel bir süreç seni bekliyor. Çevren tarafından artık insanların isteklerine, arzularına yanıt verdiğin için sevilen bir insansın. Bir hedefin söz konusu. Hedefinde gitgellerin olmasına rağmen asla ilerlemeyi elinden bırakmıyorsun. Sürekli bir önceki günün, bir sonraki günün planını, tekrardan yapacağın şeyleri planlayarak, ortaya koyarak yaşamak istiyorsun ama kendini çok fazla yıpratıyorsun. Gelelim fincanımızın içine. Evet. Sevgili Oğlak burçları, yükseleni Oğlak olanlar, curcunalı bir süreçten geçiyorsunuz. Üstünüze istemediğiniz bir yük binmiş. Önünüzü göremiyorsunuz. Fazladan sorumluluk almışsınız. Ne yapacağınızı şaşırmışsınız. Çünkü e, yeteri kadar zaten sorumluluğunuz varmış. Kuruntularınız söz konusu. Lakin bu kuruntulardan kurtulacaksınız. Her ne olursa olsun her şeyi siz yetişemezsiniz. Her şeyi siz yapamazsınız. İradenizi en iyi şekilde kullanma vakti. Parasal konularda önünüze iki ayrı şey çıkacak. Ee, artık bunu değerlendirme vakti. Herkesin sırlarını, işte arkadaşlıklarını, dostlarını ya da hayatta çözemediği şeyleri biliyorsunuz ama kendinizle ilgili kısıtlamaya girmişsiniz. on arkadaşınız varsa belki bir kişi sizinle ilgili bazı şeyleri biliyor. Söylemeyi tercih etmiyorsunuz diyelim. Evet, kalben olaylarda sevginizi çok fazla ortaya koymuşsunuz. Farklı yönlerde olsanız da aranızda bir bağ söz konusu ilişkilerde. Güveniniz sizi zaten ortaya koyuyor. Size ne verilirse siz de onu vermeyi tercih ediyorsunuz. Boş iş yapmak hiçbir zaman istemiyorsunuz. Her ne olursa olsun bu aralar enerjinizi yanlış kişilere harcamışsınız. Onlar da tüketmişsiniz. Bunları fark edeceksiniz. Sevginizi çok fazla ortaya koymayın. Çünkü yüz buluyorlar insanlar. Yüz buldukları için de ne yapacaklarını sapıtıyorlar. Evet.
Çevrenizdeki insanlara gösterdiğiniz sevgiyi artık kendinize gösterme vakti. Evet, yorgunluklarınız, bitkinlikleriniz artık son bulacak. El ele vermiş bir iş ortaklığı ya da bir yola çıkabilirsiniz. Bir sevdiğiniz arkadaş bağı olan insanla. Güzel bir haberiniz var lakin bu haberi kötüleştirmek isteyen çevrenizde kişiler söz konusu. Yani e, örnek veriyorum size e, parayla ilgili bir haber gelecek. İşte bu paranın kötü olduğunu, kötü yolla kazanıldığını vesaire vesaire. Yani e, sinek bunlar değil mide bulandırır modu bir şeyleri kötülemek için uğraşan kişilerden bahsediyorum. Evet, devam edelim. Parasal konularda iş, kariyer olarak istediğiniz hedef için ne kadar çabalarsanız çabalayın, merak etmeyin, hakkınızı alacaksınız. Çok fazla kendinizi yıpratıp yormanıza gerek yok. Sevgi olarak kalben birçok olayda sizi insanlar hayal kırıklığına uğratıp kırmış. Yani karamsarlığa o kadar çok kendinizi kaptırmışsınız ki arkanızı dönüp gitmek istediğiniz bir sürü olay söz konusu. İkili konuşmaların çoğunda insanlardan soğuduğunuzu, soğuduğunuzu bir şekilde tiksindiğinizi görüyorum. Ve bunlardan her ne olursa olsun silkelenip yine sağ çıkmışsınız. Sevgi, aşk, kalben tüm konularda ilerleyen günlerde sizi mutluluk bekliyor. Yükselmeler söz konusu. Bir şeylere karar verme vakti. Eğer ki ayrı olduğunuz bir ilişki, yürütemediğiniz bir ilişki ya da başlayacağınız bir ilişki varsa bunun için karar vermeniz lazım. Bu kararın er ya da geç de arkasında duracaksınız. Çünkü ilk başta bazen korkabiliyorsunuz, geri çekilebiliyorsunuz. Karşınızdaki kişinin düşüncelerini anlayamadığınız için ya da tam adlandıramadığınız için kendinizi hani koruma mahiyetinde diyelim geri çekiyorsunuz. Evet, uzun süredir aklınıza takılan bir olay artık sona eriyor ve mutluluğa doğru hani iyi anlamda ilerleme söz konusu. Ufak tefek haberlerle birlikte bu haberlerle artık yükselmeler var. Birine ahdetmiş ya da işte istediğim iş olursa, istediğim dilek olursa buna yardım edeceğim, buna destek olacağım demiş olabilirsiniz. Çevrenizdeki kişilere maddi manevi elinizden geldiğince destek veriyorsunuz. Umarım <laughs> o desteklerin karşılığını görürsünüz. Uzun zamandır görmediğiniz bir arkadaşınızı görebilirsiniz. Şanslı sürece girmek için öncelikle kafanızda geçmişte olan bütün sıkıntıları atmanız lazım. Evet, iyilik ve güzellik, hayatta mutlu olacağınız, birçok konuda iyi olacağınız şeyler söz konusu. Lakin yani geçmişi öne sürer ya da şu anda bunu kullanırsanız istediğiniz hedeflere ulaşmanız çok zor. Evet, imkansız değil ama çok zor. Hanede bir olay size kalacak. Yani o yapar, o halleder, bunu da o düzeltir. Öyle bir güven vermişsiniz ki herkes size e, güveniyor.
Olaylara geniş açıdan bakmanız lazım ki ferahlayıp rahatlayabilirsiniz. O kadar artık kafanızı dar hale getirmişsiniz. Bir şeyleri görmek, duymak istemiyorsunuz. Gözünüzden çok fazla insan düşmüş. Nasıl diyeyim size? Yaptığı hatalar ya da sıkıntılar yüzünden hani bu gözümden düştü belli de etmemişsiniz. Yeri zamanı gelince bunları o kişiye aktarmayı düşünüyorsunuz. Evet, gelelim tabağımıza. Sevgili oğlaklar, yükselen burcu oğlak olanlar. Bir kavuşma söz konusu. Senin düşmanların şaşıracak bile buna, ya nasıl, nasıl barışmışlar, nasıl sarılmışlar, nasıl kavuşmuşlar diye şaşıracak birileri var. İsminde E harfi olan birisiyle üçlü bir vakitte konuşma var. Tekrardan bir adım. Aile olanlar için barışma, nişanlı söz, yani bildiğin karşılıklı el ele tutuşmuş mutluluk söz konusu. Hani yarım kalan bir şeyler artık tamamlanacak. Size kötülük yapmak isteyen, yani ne diyeyim, ben bunu aslında sevmiyorum ama bir şekilde ben bunu kullanırım diyen birisinin ne istediği, amacı ortaya çıkacak. Diyeceksiniz ben zaten biliyordum da işte ortaya çıkmasını bekledim. Mutluluğunu iki kişiyle paylaşacaksın. Seninle birlikte üç kişi oluyor. Dileğin olmayacakmış gibi gözükebilir ya da hiçbir şekilde e, karşılık bulamayabilir. Lakin birden duracak duracak bir olacak isteklerin, arzuların, ikilemlerin son buluyor. Dediğim gibi en başında da söyledim. Şimdi de söylüyorum. Biraz önce de söyledim. Yarım kalan şeyleri tamamlama vakti. Evet, karamsarlığını beşli bir vakitte son bulduracaksın. Minicik bir beş rakamı çıkmış. Ayın beşi, on beşi, yirmi beşi olarak yorumluyorum. O geri planda kalacak. Tekrardan uzaktan bir iş teklifi gelebilir. Yurt dışından olabilir, başka bir şehirden olabilir. Bunu değerlendirip değerlendirmemek sana kalmış. Hayatına yeni bir yön vereceksin. Yeni bir ince keskin bir çizgi kesip, yani çizip diyeceksin tamam ben artık buna doğru ilerliyorum. Başka bir dileğin, arzun, isteğin söz konusu, onu da söyleyeyim ekstradan. Evet, tekrardan gelelim. Seni elinin ucuyla itenler bugün seni mumla arayacaklar. Korumak istediğin birisi söz konusu, kenara almışsın böyle. Diğer insanlardan uzak tutmaya çalışıyorsun. Çünkü ne dedikleri ne dediğini tutmuyor. Bugün mavi ise yarın beyaz olabiliyor. O yüzden çok uç noktalarda olan birinden sevdiklerini korumaya çalışıyorsun. Alıp kenara koymuşsun. İstediğin bir olay senin İsteğin yönünde sonuçlanacak. Bir mahkemen vardır. E, haklılık söz konusudur. Senin istediğin açıdan artık sonuçlanacak. Hatta seni bekleyen insanlar söz konusu. Aniden çantanı alıp seyahate çıkabilirsin. Kafanı toparlamak mahiyetinde. Yani bunu gerçekleştirebilirsin. Ama dediğim gibi aniden, birden düşünerek ya da planlanarak değil. Evet arkadaşlar, Burcu Oğlak olanlar ve yükseleni Oğlak olanlar için kahve falıma baktım. Beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoş kalın, hoşça kalın. İyi ki varsınız, unutmayın.